Receb ayında Allah'a çok istiğfar edin. Çünkü Allah-u Teala'nın Receb ayının her vaktinde cehennemden azat ettiği kulları vardır. Ayrıca cennette öyle köşkler vardır ki ancak Receb ayında oruç tutanlar girer. Demek ki öyle köşkler var, sadece Recep'te oruç tutanlar gidecek. Ve çok tövbe edenler de ne olacak? Cehennemden kurtulmuş olacak. Deylemi bu hadis-i şerifi bize rivayet etmiş. Yine Beyhaki'den bir hadis-i şerif. Beş gece vardır ki onlarda yapılan dualar geriye çevrilmez. Recep'in ilk cuma gecesi. Yani bu gece. Şaban'ın ortasında bulunan gece, ayrıyeten diğer günlerdeki, diğer haftalardaki cuma gecesi, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı geceleridir. Allah bizi Recep ayını, Şaban ayını ve Ramazan ayını düzgün bir şekilde geçirenlerden eylesin.